Arkadaşlar şimdi de e, kancaya top takımını göstermek istiyorum. Şu anda e, e, pembeyi deniyoruz. Elimde pembe var şu anda. Müsait. Ben e, kendi yaptığım yine üç tane takıyorum ya da dört tane takıyorum kancaya. E, bu hem aksiyonu artırıyor hem de e, Berkley'in de kendi açıklamasında e, akarsu ve derelerde bir ya da iki, baraj ve göllerde üç ya da dört tane takmayı öneriyorlar. Ama bu toplarda dikkat etmemiz gereken şu e, kancanın çap aralığı. Onun için e, üç ya da dört top kullanın ve aynı zamanda e, beş ve altı numara, hatta altı bile değil, e, dört ve beş numaraları kullanın. Çünkü bu çap aralığı topun şu arasına engel olduğu için büyük somon vurduğu zaman sıyırma ihtimali olabiliyor. Gördüğünüz gibi üç tane. Tabi sudaki durma şekli bu şekilde olacak.